Merhaba çocuklar. Hikaye dinlemeye hazır mısınız? O zaman başlayalım. Eyvah, kim oldum ben? Martılar karaya dönen balıkçıların üzerinde çığlık çığlığa uçuşmaya, yemek vakti gelen kedilerin mideleri guruldamaya ve günün ilk ışıkları süzülerek Kalben'in kirpiklerine değmeye başladı. Sabah olduğuna göre bahçedeki limonları toplamak zaman lazımdı. Kalben yatağından fırlayıp hemen çalışmaya başladı ama limon ağacı kocaman, Kalben küçücüktü. Hepsini toplamak ne kadar da güçtü. Oturup dinlenirken bir kuş çarptı gözüne. Kuşlar bütün gün şarkılar söyleyip uçuyorlardı özgürce. Kalben düşündü ki keşke bir kuş olsaydım da onca işi yapmak zorunda kalmasaydım. Kapattı gözlerini, bir kuş olduğunu hayal etti. Uçtu, uçtu ve bir ağacın dalına kondu. Dalda ağızlarını kocaman açmış yavru kuşlar vardı. Ne yapsın? Onları doyurmak zorundaydı. Galiba kuşlar o kadar da özgür değillerdi. Limon toplamaya başlayınca yine yerde gümüş rengi pırıltılı bir iz gördü. İzi takip etti ve tin tin giden bir salyangozla göz göze geldi. Evini sırtında taşıyan biri herhalde odasını toplamak zorunda değildi. Aradığı kişi bulan Kalben'in keyfi yerine geldi. Kapattı gözlerini. Bir salyangoz olduğunu hayal etti. Fakat bu ev ne kadar ufaktı. Birazcık da yapış yapıştı. Daha büyük olsaydı o zaman da onu sırtında taşıyamazdı. Bir salyangoz olmak bir salyangoz için harika olabilir ama benim için pek değil diye düşündü. Galiba Kalben odasını sırtında taşımak yerine toplamayı tercih ederdi. Sonsuzluğa uzanan gökyüzüne uzun uzun baktı Kalben. Uçan ama yavrusu olmayan hafif bir şey olmalıyım diye düşündü. Tam o sırada gökyüzü denizin haylaz haylaz yüzen bir bulut gördü. İşte aradığım şey bu. Pofuduk bir bulut.
Kapattı gözlerini, bir bulut olduğunu hayal etti. Rüzgarda oradan oraya süzülmek ne müthişti. Bazen güneşi gölgeler, bazen yağmur olup yağardı. İşte o zaman çiçekler Kalben'i kim bilir ne kadar severdi. Peki ya fırtına çıktığında, kapkara bulutlar gelip ona çarptığında, şimşekler çakıp evlerin pencerelerini titrettiğinde? Yo, galiba o fırtınalı havaları odasında seyretmeyi yeğlerdi. Kalben yeniden döndü limonları toplamaya. Dikkatlice baktı önündeki ağaca. Tabii ya, bu tam da benim olmak istediğim şey dedi. Ne de olsa limon ağacı bütün gün durup denizi seyrederdi. İşte bu aylaklık tam Kalben'e göreydi. Kapattı gözlerini, bir ağaç olduğunu hayal etti. Limon ağacı olmak için öylece durmak yeterdi. Bir salyangoz Kalben'i gıdıklayarak üzerinde gezdi. Bir bulut neredeyse gelip dallarına değecekti. Sonra ne mi oldu? Kalben durdu, baktı, baktı, durdu. Bir süre sonra hiç ummadığı bir şey oldu. Önce uzaklardan uçup gelen bir top pat diye gövdesine çarptı. Sonra kendisine doğru hoplaya zıplaya koşan arkadaşlarını gördü. Kalben'in de canı oyun oynamak istedi ama yerinden kıpırdayamadı. Herkes koşup oynarken kolları limonla dolu öylece baka kaldı. Ve Kalben'in canı çok sıkıldı. Sonunda ağaç olmanın iyi bir fikir olmadığını anlamıştı. Eğer bir ağaç değilsem neden bir ağaç gibi durayım ki? Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler dedi Kalben. Bazen yağmur olup yağan buluta teşekkür etmeli. Ters dönen böcekleri düzeltmeli. Bazen de kuşların şarkılarına avazım çıktığı kadar eşlik etmeliyim. Kalben aradığı şeyi bulamadığı için ilk kez bu kadar sevinmişti. Ve artık hep mutluydu. Görüşürüz.